2021 model Citroen C5 Aircross Shine paket aracımızın tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Aracımızda otonom sürüşü aktif ettik. Bu araçta otonom yoktu orijinalde. Tuş değişimi yapmadan yaptık arkadaşlar. Şerit takibi multimedya aktarıp buradaki tuştan otonomu kapatıp açabiliyoruz. Şöyle gösterelim size. Açtım mesela. Direksiyon simgesi geldi, görüyorsunuz. Durduğu yerde olduğu için çalışmaz. Hareket halinde çalışır arkadaşlar. Belli bir hızdan sonra. Ayrıca şerit takibimizi multimedyadan kapatıp açabiliyoruz artık şuradan. Kapatıp açabiliyoruz arkadaşlar şöyle. Görüyorsunuz, kapattık şu an. Açtık. Ve otomatik park asistanı aktif ettik aracımızda. Onu da burada kontrol edebiliyoruz. Bir de diagnostik menü olayımızı aktif ettik arkadaşlar. Şöyle. Ve yol bilgisayarı multimedya ekranında görmesi özelliğini açtık. Onu da buradan kontrol edebiliyoruz. Bir de klimayı tek tuşla kapatma açma tuşunu ekledik buraya. Şöyle kapattık mesela. Tek tuşla da açabiliyorum. Hepsi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Müşterimize hayırlı olsun. Diğer yaptığımız uygulamalara sayfamızdan bakabilirsiniz. 2021 model Citroen C5 Aircross Shine paket aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Otomatik park asistanı test edeceğiz. Şuraya menüsünü ekledik. Park asistanına tıklıyoruz. Park şeklimizi seçiyoruz arkadaşlar. Dikine park girişi şöyle. Sonra park geçeceğimiz yöne doğru sinyal veriyoruz arkadaşlar. Sinyal veriyoruz. Park geçeceğimiz yerden geçiyoruz arkadaşlar. Araç park alanı tarıyor. Ve bulduğunda bize multimedyada bilgi verecek. Şu an buldu bir tane. Dur diyecek birazdan bize. Dur dedi. Şöyle park mümkün, geri vitesi alın diyor. Şurada multimedyada görüyorsunuz arkadaşlar. R'yi alıyoruz aracımızı. Ve direksiyonu bırakıyoruz arkadaşlar. Direksiyon kontrolü araçta. Şu an park ediyor gördüğünüz üzere. Gaz fren bizde. İleri geri manevralarla araç otomatik parkı gerçekleştirecek. İlerleyin diyor. Şu an multimedyada yönlendiriyor bizi, görüyorsunuz şöyle. Toparlıyor şu an direksiyonu. Biz D'ye alıp bir daha R'ye aldıktan sonra araç en iyi parkı yapana kadar ileri geri yapar arkadaşlar şöyle. Şu an toparlıyor aracı, görüyorsunuz. Park bizim için yeterliyse aracı şeye alabiliriz, P'ye. Şu an neyi aldık yanlışlıkla? Pardon, R'yi alalım. Devam ediyoruz arkadaşlar parka. Araç şu an park ediyor. Gördüğünüz üzere. Bir daha D'yi alıyorum. En iyi parkı yapana kadar manevralarla devam eder. Size göre park şekli tamamsa bitirebilirsiniz arkadaşlar. Bir daha R'yi aldım. Bana göre yeterli şu an artık. 0'a 0 yanaştı. Bitirebiliyorum arkadaşlar şöyle. Bitirdik park olayımızı. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Müşterimize hayırlı olsun.